BudaBerber'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Umut. Umut'u ben evet bir aydır tanıyorum.
Merhabalar.
Burada dansla başladı maceramız. Zor ikna ettim. Gel gel gel. Öncesini çekmedik. Tamam, bizim akışımız doğal. Hep finalde karşılaşıyoruz sizinle. Evet Umut abi.
Abi, yani zor geldim çünkü hikayeyi de sana anlattım.
Aynen.
Yani Covid sürecinden beri zaten hani kendi saçlarımı kendim kesiyordum hep. Onun dışında da zaten buraya geldikten sonra, buraya taşındıktan sonra da işte 2 yıldır hani belki 1,5 yıldır falan hani böyle berbere gidiyorum ama hep böyle hep istediğim şekilde kestiriyorum.
Berber görmedim.
Yani kendim nasıl kesiyorsam ona da öyle tarif ediyordum yani.
He, anladım. <laughs> Berbere de bırakmıyorsun yani. Özgür bırakmıyorsun.
Aynen, yok. Kesinlikle bırakmıyordum ama sen ısrar ettin.
Anladım. <laughs> Evet.
Yani hani gel dedin, illaki benim kafamda bir şey var. Ben de sana aynen ben de sana kesinlikle %100 güvendim.
Plan var, gördün.
Kendimi teslim ettim. Sonuçtan da şu anda gerçekten çok memnunum.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ne demek ne? Ayağına sağlık. Senin de ayağına sağlık. Böyle oluyor aslında. Mevzu şu. Ben birini görüyorum. Evet, ben onu tıraş etmeye başlıyorum kafamda.
Hı hı.
Sonra diyorum ki Umut, bir gelirsen sana şunu yaparım, bunu yaparım. İkna etmek tabii ki baskı sıfır. Sadece tatlı tatlı.
Baskı sıfır. Tatlı tatlı.
Tatlı tatlı, yumuşak.
İkna sürecini ben nasıl olduğunu anlamadım gerçekten.
Evet, aynen. <laughs> Uzun sürdü.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş her geldiğimde şunu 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 en az bir haftada 2 kere denk geliyoruz.
Aynen.
Danstan dolayı.
Aynen öyle.
Evet ama ben hakikaten dediğim gibi böyle bir... Şimdi mevzu şu aslında. Evet, ben sadece Umut'u tıraş etmedim. Umut'un çevresini de tıraş ettim. Mevzu, evet, Umut'u gören çevresi, eşi, dostu diyecek ki evet güzel tıraş olmuşsun. İşte avran değişmiş, görüntün değişmiş. Berberin kim? BudaBerber. Evet, bu da berbere.
Bu da berber diyoruz.
Heh. Yani konu konuyu açar, eş eşi doğurur, çevre çevreyi doğurur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, bugünkü misafirimizi mutlu gönderiyoruz.
İnşallah bundan sonra kesinlikle çevreme, arkadaşlarıma, herkese %100 önereceğim. Kesinlikle çok memnun kaldım.
Teşekkür ederim.
Tekrar ellerine sağlık.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi misafiriniz, çevreniz Malta'ya gelirse çayımızı, kahvemizi içerler, sohbetimizi yaparız. Sizi de bekleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.